Ne yapıyoruz? Makinemizi açıyoruz. Ve şöyle 8 kedi ve bir köpüş. Ne yapıyorum? Doğru mama kullanıyorum. Deri ve tüy sağlıkları için düzenli tarıyorum. Doğru mamaları kullanıyorum. Bakımlarını yapıyorum. Multivitaminlerini düzenli şekilde veriyorum. Mevsim geçişleri haricinde benim evimde wow bir tüy dökümü kimse göremez. Mevsim geçişinde de wow bir tüy dökümü görmedim. Doğru ilerleyin. Su tüketimini yapıyor mu? İç dış parazitlerini yapıyor musunuz? Kediler için su tüketimi çok önemli. Kuru mamasını düzenliyor mu? Proteini çok yüksek olan kediler de tüy dökümü yapar. Burada tamamen çocuğunuzla siz onun nasıl ilerlediğini göreceksiniz. O yüzden gördüğünüz gibi 8 kedi ve bir köpüşten çıkan tüy. Maşallah bana.